Şer'i maneviyat ve tasavvufta Allah-u Teala'ya teslim olan bir kul, dünyayı ve dünya nimetlerinin hepsini araç olarak, bir kayık olarak Allah-u Teala'ya nur denizinde Allah-u Teala'ya ulaşabilecek vasıta olarak Allah-u Teala'ya götürecek bir kayık olarak görüp gayretini, mücadelesini, bir mürşitin elinden tuttuysa da vesilesini bulup Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için bunu araç edinir. Araç edindikten sonra Allah-u Teala'nın ona neyi nasip ettiyse o nasipliğini ona verdikten sonra sabır, şükür, hayır, tevekkül, teslimiyet içerisinde Allah-u Teala'nın yoluna sadaka cariye olur. Çünkü onun yaşadığı her hal Allah içindir. Allah için yaşar Celle Celaluhu. Sadaka cariye olur. Onun her halinde huzur, her halinde mutluluk vardır. Lütfu da hoştur, kahrı da hoştur diyebilecek yürek vardır. Tarikat, tasavvuf, Müslümanlık yürek işidir. Herkes çok amel, çok ibadet, çok zikir işi sanıyor. Lakin çok amel, çok ibadet, çok zikir işi değildir kardeşlerim. Tarikat ve İslamiyet, tevekkülü, teslimiyette Allah'a ulaşan ve Allah'ın kullarından olmak isteyenlerin samimi bir şekilde yüreği olması, Allah için her şeyden vazgeçebilecek güçte olması, edindiklerini de Allah için edinip Allah Celle Celaluhu'nun sevgisi için araç kullanması kafidir. O yüzden birçok tarikat erbabı olduğunu iddia ettiğimiz kardeşlerimize baktığımız zaman huzur yoktur, mutluluk yoktur. Neden? Materyalizm ve madde ön plana çıkmış. İnsanlara samimiyet değil, daha çok amel ve ibadet ederek Allah'a ulaşılacağı söylenmiş. Sen bu kayıya bin de gelirse ne olursa olsun denmiş. Lakin o insanların haline baktığın zaman o insanların halinde huzur ve mutluluk kalmamıştır. Tarikatın en iyi ve en hızlı ilerleten kayığı aşk kayığıdır. Tevekkül ve teslimiyet ile Allah'a kayıtsız şartsız teslim olma. Allah Celle Celaluhu'na kayıtsız şartsız teslim olduktan sonra bir buğday tanesi gibi yapılan bir hayır, tonlarca buğday tanesi gibi yapılmış hayra bedel gelir. Çünkü onun içinde desinler yoktur. Onun içinde samimiyet vardır. Onun içinde benlik, kibir yoktur. Unutmayın dostlarım. Her şeyin fazlası eğer tarikat terbiyesi olmaz ve tasavvuf terbiyesi olmazsa kibir yapar. Sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de zerre kadar kalbinde kibir olan cennete giremez diyor. Dünyadaki cennet senin şu sadrındaki huzurdur. Bu sadrındaki huzur ve mutluluk, heyecan, kıpırdanma, aşk ve muhabbet senin ahirette de cennetine, hatta ve hatta cenneti de geçip Rabbime kavuşmana bir seyri sülük deriz, vesiledir. O yüzden ölmeden ölünüz denmesinin sebebi budur. Eğer sen ölmeden la der isen, uyanırsan ahirete la ilahe illallah Muhammeden Resulullah tevhidini ahirete bırakmazsan, Ölmeden ölürsen, önceliğin senin Rabbim olursa, önceliğin senin tasavvufun olursa, önceliğin senin yolun olursa, kendin değil de Allah-u Teala'nın yarattıkları gariban, yetim, fakir, hayvan, hayvanat, dilsizler ne kadar çok senden başkası olursa kardeşim, sen ölmeden ölme yoluna, La ilahe illallah yoluna girersin. Fatiha Savaşı.